Merhaba, ben Nilgün Yıldırım, İngiltere Kadın Platformu kurucu başkanıyım. Balinanın Bilgisi Sosyal Sorumluluk Projesi'nde proje organizatörü olarak görev almaktayız. Projedeki hedefimiz Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarından beşinci madde olan Toplumsal Cinsiyet Eşitliği ve on beşinci madde olan Karasal Yaşam konularında toplumda farkındalık yaratmaktır. İngiltere Kadın Platformu olarak projenin çıktılarından tanıtım filmleri, seminerler, broşürler, paneller, sempozyumlar ve konferanslar ile projeye destek vermekteyiz. Ekofeminizm gibi çok işlenmemiş güncel bir konuya cesaretle değindiği için senarist yönetmen Önder Şengül'ü içtenlikle kutluyorum. Projemizin hedeflediğimiz başarıya ulaşacağına inancım sonsuz.